Herkese merhaba millet, EmeraldLord ben. Geçtiğimiz günlerde aniden ortaya çıkan yeni bir Counter-Strike projesi var. CS Legacy. Bu, Source motoru ile geliştirilen ve CS 1.6'nın bir remake'i olmayı hedefleyen bir oyun. Görüntüler gerçekten muazzam ve Counter-Strike topluluğunda büyük bir yankı uyandırdı. Bu projenin zamanlaması oldukça ilginç. Çünkü diğer bir proje olan Classic Offensive geçtiğimiz hafta Valve tarafından Steam hizmet şartlarını ihlal ettiği gerekçesiyle durdurulmuştu. Şimdi ise çok benzer özelliklere sahip yeni bir proje ortaya çıktı ve Valve'ın bu kez onay verdiği görülüyor. Bugün bu konu hakkında konuşacağız ve çok daha fazlasını ele alacağız. Hadi başlayalım. Karşınızda bu videonun sponsoru R1 Skins. Siz de envanterinize yeni ve güzel itemler almak istiyorsanız R1 Skins'e göz atabilirsiniz. İlk defa deposit yaparsanız Emerald promo koduyla %10 bonus ve 90 cent bakiye kazanabilir. Daha sonrasında oyun modlarını deneyebilirsiniz. Upgrade ile skinlerinizi yükseltebilir. Bomba imha oyununda bombayı patlatmadan aşama aşama yükselerek daha güzel skinler kazanabilirsiniz. Her kasa açışınızdan sonra size gelecek olan cashback anahtarlarıyla dilerseniz yeni skinler alabilir, dilerseniz de bakiyeye çevirip kasalar açabilirsiniz. Ayrıca her gün 10 kere bedava kasa açıp yeni itemler kazanabilir. Bunları satarak elde ettiğiniz parayla diğer bütün kasalara göz atabilir, belki de bıçak kasaları açabilirsiniz. Link açıklamada. Bölüm 1. CS Legacy nedir? Öncelikle en temel soruyla başlayalım. Counter-Strike Legacy ne? Birkaç gün önce yayınlanan tanıtım fragmanında Nuke ve Dust 2 gibi ikonik CS haritalarının remake'lerini gördük. Animasyonlar, silah modelleri, partikül efektleri, her şey eski Counter-Strike ruhunu tamamen yansıtıyor. CS Legacy daha önce ProMod adlı ünlü modun geliştiricileri tarafından oluşturulmuş bağımsız bir proje. Counter-Strike 1.6'nın klasik oynanışını koruyarak grafiksel olarak yenilenmiş bir versiyonunu sunmayı hedefliyorlar. Özellikle Dust 2'nin remake'i Source 2 ile yapılmış gibi gözüküyor. Ancak bu proje Source motorunu kullanılarak geliştirildiği için eski bilgisayarlarda bile rahatça çalışabilecek bir yapıya sahip olacak. Ayrıca oyun Steam üzerinden tamamen ücretsiz olarak yayınlanacak. Yani sadece indirip oynayabileceğiz. Ekstra kurulum, mod vesaire gibi karışık işlemler gerekmeyecek. Şu an için resmi bir çıkış tarihi yok. Ancak erken erişimin 2025 yılı içinde başlaması bekleniyor. Umarız daha çok beklemek zorunda kalmayız. Bölüm 2. Classic Offensive'e ne oldu? CS Legacy projesinin ortaya çıkışı birçok kişiyi şaşırttı ve bazıları bunun Classic Offensive'in sadece isim değiştirilmiş bir versiyonu olduğunu düşündü. Ancak gerçek bu şekilde değil. Classic Offensive'in geliştiricisi olan Zool, CS Legacy projesinden habersizdi ve bu yüzden onun da oldukça şaşırdığı görüldü. Hatta Twitter'da yaptığı paylaşımda Zool, Bu konu hakkında %1000 negatifim, %1000 pozitifim, ne düşüneceğimi bilmiyorum dedi. Ancak şu bir gerçek. Classic Offensive şu an belirsiz bir durumda ve bu süreçte CS Legacy'nin duyurulması oyuncuların ilgisini çekmek için büyük bir fırsat oldu. Bu iki modun arasındaki fark şu. CS Legacy tam anlamıyla CS 1.6 remake olmayı hedefliyor. Grafiksel olarak iyileştirilmiş ancak eski oynanış mekaniklerini birebir koruyan bir oyun. Classic Offensive ise CS 1.6'nın ve diğer klasik Counter-Strike sürümlerinin en iyi yönlerini birleştiren bir mod. Yeni silahlar, farklı versiyonlarından iptal edilmiş silahlar, çok sayıda harita içeren yenilikçi bir deneyim sunmayı amaçlayan bir proje. Ve bu proje 8 yıldır devam ediyor. Her ne kadar iki proje de birbirinden farklı olsa da hangisi ilk önce çıkarsa diğerine göre büyük bir avantaja sahip olacak. Classic Offensive'in kaderi belirsizliğini koruyor ve geliştiricisi olan Zool, Valve'ın aldığı bu karardan dolayı bir daha Valve için mod yapmayacağını açıkladı. Son bölüm. İki proje yayınlanacak mı? Bence her iki proje de harika görünüyor ve Counter-Strike'ın eski günlerini canlandırmak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Bildiğiniz gibi artık CS2 oynanacak bir durumda değil. Her oyunumuzda yüzlerce hileci oluyor. Oyunu oynamayı bırakın, resmen bilgisayarı bile açmakta zorlanıyoruz. Her oyuna girdiğimizde hilecilere karşı oynamak bıktırdı gerçekten. CSGO'nun artık sadece topluluk sunucularında oynanabilmesi birçok oyuncunun nostalji arayışıyla ya da sistem gereksinimleri yüzünden farklı alternatiflere yönelmelerine neden oldu. Eğer Classic Offensive resmi olarak çıkamazsa, Valve bunun önüne geçerse, Zool bundan sonra Valve için hiçbir mod yapmayacağını söylüyor. Çünkü çok fazla emek verip sonunda projesinin iptal edilmesi onun için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Classic Offensive yıllardır üstüne koya koya gelen bir proje. CS2 daha çıkmadan CSGO devam ederken başlamıştı. Oyuncular CSGO'yu beğenmedikleri için CSGO'nun ve CS 1.6'nın en iyi yönlerini toplayıp bu modu geliştiriyorlardı. CS2'nin de çıkmasıyla bu moda olan ilgi arttı çünkü oyuncular CS2'yi hiç sevmedi. CSGO en azından CSGO'ya yakın bir şey oynayalım amacıyla Classic Offensive'in bekleyenleri gerçekten çoğalmıştı. Bundan dolayı Zool'un yaşadığı hayal kırıklığını anlayabiliyorum. Umarım en azından bir tanesi resmi olarak çıkış yapar ve Counter-Strike topluluğu nostaljik deneyimi yeniden yaşayabilir. Valve umarım bu projeleri bir tehdit olarak görmez ve yayınlanmalarına izin verilir. Valve'ın yaptığı parayı hepimiz biliyoruz. Bu çıkacak olan projeler ücretsiz olacağı için en azından satın alma olarak Valve'a bir yara açmayabilir. Ancak bu iki oyundan birisi veya her ikisi birden oyuna kasa, skin ve bilimum bu şeyler eklerlerse bu Valve'ın kazandığı parayı düşürecektir. Ancak şu ana kadar edindiğimiz bilgilere göre her iki oyunda skinlere yer vermeyeceğini açıklamışlardı. Bu durum korunursa eğer Valve büyük ihtimalle bu projelere yeşil ışık yakabilir. Ancak oyuncuların azalması sebebiyle Valve'ın eninde sonunda para kaybedeceği görünüyor. Çünkü oyuncular çok fazla kasa açıyorlar CS2'de. Eğer CS2 kimse oynamazsa kimse kasa açmaz. Mantık bu şekilde. Dediğim gibi umarım Valve bu iki projede ışık yakar, yeşil ışık yakar ve bu iki projede çıkabilir. Bize de bolca oynanacak oyun kalır. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranda beliren iki videom olan CS2'de kırmızı hizmet madalyasını hile yapmadan alabilir miyiz? Ve CS2'nin en saçma ve tuhaf haritalarını test ediyoruz, videolarıma göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.